Peygamberimizin Tevrat'taki ismi nedir?
Şimdi valla oraları şey yapamıyorum ben. Hepsi kafamda ama kafa yok ki.
Peygamberimizin Tevrat'taki ismi nedir?
Onu bilmiyorum.
Ee, Peygamberimizin Tevrat'taki ismi nedir?
Ben şimdi hastayım zaten, kafam şey değil.
Teşekkür ederim. Peygamberimizin Tevrat'taki ismi nedir?
Abi ben bilmiyorum. Ben araştırmam öyle şeyleri.
Araştırmıyoruz diyorsun.
Aynen abi, araştırmam ben. Ben dümdüz aşçıyım abi ben.
Peygamberimizin Tevrat'taki ismi nedir?
İşte onu ok- okumuştum ama hatırlamıyorum. Ee, Ali miydi acaba? Değildi.
Ee, Peygamberimizin Tevrat'taki ismi nedir?
Onu bilemeyeceğim.
Peygamberimizin Tevrat'taki ismi nedir?
Bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs> Peygamberimizin Tevrat'taki ismini biliyor muyuz?
Tevrat'taki onu bilmiyorum. Tevrat'la hiç ilgim olmadı. İşte incelemedim. Ama şurada hocam camiye on senedir gidiyorum. Hocam beni görmese diye.
Peygamberimizin Tevrat'taki ismi